Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan tarafından başlatılan Sıfır Atık projesine sanayiciler destek vermeye devam ediyor. Projenin etkisiyle özellikle kağıt atıkların geri kazanımı arttı ancak atık kağıt geri dönüşüm sanayicileri ihracat için bu oranın yeterli olmadığı görüşünde.
Atık kağıtlardan üretim yapıyor, ihraç ediyorlar. Kurulan modern tesislerde kağıt geri dönüşüm sanayi her geçen gün güçleniyor. Ancak Türkiye'de toplanan kağıt atıklar üretim için yeterli değil. Kağıt sanayinin ana ham maddesi karton koliler. Karton koli hurdası Türkiye'de yüzde seksenin üzerinde toplanıyor. Genel kağıt toplama oranı ise yüzde ellinin üzerinde. Yani senede üç milyon ton hurda kağıt geri kazanılıyor. Ancak ihracatın sürdürülebilmesi için daha çok kağıt atık gerekiyor.
Emine Hanım'ın sıfır atıkla ilgili projesine biz canı gönülden katılıyoruz. Biz çünkü ham maddemizi içeriden almayı, ülke içerisinden almayı öncelik olarak görüyoruz. Çünkü rakiplerimiz ham maddelerini ülkelerinin içerisinden alıyorlar. Yani dışarıdan ham madde ithal eden bir Avrupalı firma yok. Tamamen hepsi ülke içerisinden karşılıyor. Biz oradan alıp buraya getirip imal edip oraya satıyoruz.
Atık kağıt toplama oranının artması için toplum bilincinin artırılması gerekiyor. Sanayiciler bu nedenle yurt dışından kağıt atık ithalatının sürdürülmesi gerektiği görüşünde.
En büyük arzumuz her atığın ayrı ayrı değerlendirilmesi. İhracat yapabilmemiz için Avrupa fiyatlarından atık kağıt almamız lazım ve yurt dışı fiyatlarına da kağıt satabilmemiz lazım. Dolayısıyla bu, bu sanayinin ham maddesi. Bunlar da herhangi bir ithalat fonunun olması, herhangi bir kısıtlamalar Türkiye'nin ihracatına büyük zarar verir.